Böbrek tümörleri çoğunlukla kapalı ameliyatlarla tedavi edilir. Tümör 4 santimden küçükse ya da 7 santime kadar olup böbreğin kenarında yer alıyorsa böbreğin tamamını almadan sadece tümörünü almak mümkündür. Buna parsiyel nefrektomi, kısmi nefrektomi diyoruz. Çoğunlukla yüksek tansiyonu veya diyabeti olan kişilerde böbreğin toplam hücre sayısı gerekli ve önemli olduğu için tümör nedeniyle bir böbreği alındığında böbrek yetmezliği riski oluşur. Bu tür hastalarda parsiyel nefrektomi oldukça önemlidir. Parsiyel nefrektomi günümüzde kapalı ameliyat dediğimiz laparoskopik yöntemle yapılır. Laparoskopik parsiyel nefrektomi küçük insizyonlarla yapılır ve kişi işine daha çabuk döner. İyileşme hızlı olur. Kişi bir böbreğini kaybetmemiş olur. Bu açıdan diyabet ve yüksek tansiyonlu hastalarda özellikle son derece önemli bir tedavi yöntemidir.